Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Evet, şimdi burçlara devam ediyoruz. Yay burcuna geldik. Ateş elementlerini böylelikle bitirelim bakalım. Ee, Güneş burcu yay olan, yükselen yay olan arkadaşlara gelsin bu açılım. Eylül ayında bakalım sizler ne yaşıyorsunuz? Evet, zorlu bir süreç artık ardınızda bıraktınız. Siz de bayağı bir sıkıntılar yaşadınız. E, lakin artık bunlar, bu devir artık dönecek ve iyileşmeye geçecek e, diyor e, harita. Şöyle bakacak olursak, yani e, sağlık sorunları yaşayan artık e, yaylar, Güneş burcu o yükseleni yay olan arkadaşlarımız sağlık sorunlarının bir iyileşme sürecine giriyorsunuz. Yani altı on iki arasında bayağı bir e, sağlık sorunları yaşayan arkadaşlar için artık müjdeler olsun. Artık iyileşme ya da bir e, hastalığın ya da belirsiz bir rahatsızlığın sona gelindiğini söylüyor. Aynı zamanda artık e, şimdi Venüs Aslan e, düz seyrine geçmiş bulunuyor. Burada aşktan yana e, pek yani yüzü gülmeyen arkadaşlar için ay düğümlerinin de değişmesiyle birlikte yeni aşklar getirebilir. Yalnız olan yaylar için diyorum. Hayatlarına renk katacak bir kişiler gelebilir. E, nereden olabilir bu aşklar? Aşklar şöyle sosyal çevresinden, kariyerde yani e, iş arkadaşlarından e, birileri burada bir talip olabilir. Çevreden diyor, yani sosyal çevreden birilerinin size gelişi var sanki. Hadi bakalım yeni aşklara hoş geldiniz diyelim. Evet, diğer yönden e, iş kariyer anlamında fazla e, Güneş zaten onuncu evinizde, kariyerinizde parladığınız, e, takdir gördüğünüz bir e, süreçten geçiyor olabilirsiniz. Kendinizi çok çok iyi ifade edebileceğiniz, iyi işlere adım atabileceğiniz bir süreçten geçeceksiniz inşallah. Ve e, beklediğiniz, bakın bu e, bazılarınızda, bazı yaylar için geçmişten birileri olabilir. Geçmişten e, gelen, e, tanıdığınız bir kişilerden teklif alabilirsiniz. Hem iş e, anlamında otorite kişiler gösteriyor burada, hem otorite kişilerden e, yeni e, eski işlerden yani sizi geri çağrılabilirsiniz. Orada konuşmalar, iletişime e, geçebilir, davet ede- edilebilirsiniz diyor. Aynı zamanda yurt dışı işleriyle bağlantılı iş yapan arkadaşlar, Burada gerçekten güzel bir süreçte hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye korkusu yaşayan kişiler için şunu söyleyebilirim. Emek verdiysen hiç korkun olmasın diyor. Eğitimde olsun, yurt dışı bağlantılı işlerle, sosyal medyayla uğraşan arkadaşlar için de güzel gelişmelerin olacağını, buradan getirisi olacak. Yani kendinizi daha ortaya koyabileceksiniz, getirisi olan işleri yapabilirsiniz diyor. Hobiyle, hobi yaptığınız işi belki bazılarınız farklı yönlerini keşfedecek, hobiler, yeni hobiler edinebilirsiniz kendinize. Bazıları yaptığı işi sosyal medyada tanıtım içerisine girebilirsiniz. Ve orada bu bağlantıda görünürde olabilirsiniz. Bir. İkinciye iş arkadaşlarıyla yani e, çalışma alanında e, siz kendi işinizden ayrılmayın diyebilirim. Yaptığınız işi güzel yapın, temiz yapın. Planlı projeli e, olursanız burada güzel işler e, elde edeceğinizi, ortaya çıkaracağınızı söyleyebilirim. Ve de şimdi tartışmalardan lütfen buradan kaçının. İş arkadaşlarının yani onlarla ne bileyim bir çatışma haline girmeyin lütfen. Orada biraz daha uyarı verdi. Evet sevgili yaylar. Bakalım şimdi şöyle bir kartlarımızla da destek alalım sizler için. Sevgili yaylar, yükselen yay ve de güneş burcu yay olan arkadaşlar için bakalım ne diyor. Yeni fırsatlar önünüze çıkabilir. Eski iş yerinden çağrılabilirsiniz. Yeni aşklar gelebilir. Eğer e, ilişkisi olan arkadaşlarda da yani böyle e, bir düzelmeler de olabilir. Yani böyle bir fikir ayrılığı da yaşasanız da orada bir ben ne istiyorum sorgusuna da girebilirsiniz. Yani ben bu iş, e, bu ilişki beni tatmin ediyor mu dediğiniz bir süreç de olabilir. Türlü türlü senaryolar çıkıyor. Sevgili yaylar için şöyle iki kart alayım. Şunlardan da alalım bakalım. Bu bir genel yorumlama biliyorsunuz arkadaşlar. Kolektif açılım. Herkes uyumlanmayabilir. Uyduğu kadarını alın lütfen. Uymadığını da evrene, e, şu fazla oldu. Evrene, sisteme geri gönderin. Bakalım. Evet, şuradan Bald geht's hoch her diyor. Evet, e, burada bir e, çok hevesli olduğunuz bir işte e, sizin önünüze gelebilir. Bald geht's hoch her demek yani artık aktif bir sürece geçebilirsiniz. Yani çok hevesli e, işlere adım atabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Oraları görüyorsunuz. Evet.
Deine Hingabe wird getestet. Hmm. İstediğin, çok istediğin de yapamadığın bir iş varsa orada diyor ki bir sınav daha seni e, <clears throat> sınavdan geçebilirsin. Neden? Ee, burada ne kadar bu işi istiyorsun? Ne kadar e, üzerinde duruyorsun? Vaz mı geçtin yolundan yoksa saptın mı? Yani vaz mı geçtin yoksa devam mı edeceksin? Çok istediğin bir konu olabilir sevgili yay. Orada demek istiyor vazgeçme. Burada artık e, aktif bir sürece de geçebilirsin. Altıncı ev diyor, çalışma alanını gösteriyor. İş arkadaşları çalışma alanı olabilir. E, sağlıkla da olabilir. Bakın burada e, tekrardan güce geleceksiniz. Kraft e, demek tekrar bir güç elde edebileceksiniz. Güzel planlama, organize etme e, konuları önünüze gelebilir. Bakalım altıncı ev Taurus parayla alakalı. Zaten sevgili yükselen yayların da Boğa burcu e, altıncı evine yerleşmiş. Burada e, kazançlı işlere de adım atabilirsiniz bakın. Şimdi söylediğim gibi burada kazanç kapılarının biraz daha arttığını, yani e, kazancınızın arttığını, iş kapıları daha güzel şans getireceği bir işlerle de ilgilenebilirsiniz aynı zamanda. Devam edelim. Devam edelim. Şu şöyle dursun. Devam edelim. Evet sevgili yaylar, enerjiniz bakalım sizin ne yönde? Şöyle iki tane kart alayım. Öyle geldi içimden. Sevgili yaylar, oo, yine aşk geliyor dedim ya, sizin kuzey ay düğümü beşinci evde. Yani hadi bakalım, yine aşk ya da aşkta bir tazelenme de olabilir. İlla ki de herkes yalnız değil yani, evli partneri olan kişilerde de yani bir romantizm zamana geçiş yapıyor olabilirsiniz. Bolluk bereket var, bol kazanç var burada. Yani kısmetleriniz, nasipleriniz ganimet diyebilirim. Hadi bakalım sevgili yaylar. Sevgili yaylar, bir özgürleşme var. Yani kalbinin ferahlaması, sevinmesi, uçması. Hadi bakalım. Sevgili yaylar için iş kariyer anlamında bize iki tane kart alalım. Bir şeyler söylesin. Evet, başrahibe. Uzun zamandır içinizden geçirdiğiniz, bakın burada diyor ki Hingabe wird getestet. Bir sınavdan geçiyorsunuz sanki. İçinizden dilediğiniz de olabilir. Çünkü yay burcu e, dilediği şey durumda olabilir. Yani bir, bir şey dilediniz, istediğiniz bir e, durumda E, sezgilerini dinle diyor. Yani burada dedim ya, bir testten daha geçeceksiniz yani. Test demek sınav. Sınavdan. Yani ne kadar istiyorsun sen bu olayı? Belki bir aşk istediniz. Belki bir iş kapısının açılmasını istediniz. Burada ne kadar dirençlisin, iradeli, istikrarlısın, ne kadar istekli olduğun bir testten geçebilirsin. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, hareket, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir diyor. Yani burada hemen harekete geçme ama geldiği zaman da ne istediğinin de e, bilincine, farkına varıp da öylelikle karar e, verebilirsin ya da adım atabilirsin. Çünkü Koç burcunun yani bu bir hızlı bir sürece geçiyor. Sanki bir şeyler hızlanıyor artık. Sizin sürecinizde e, süreç bu süreç yani bir şeyler e, kısıtlanmış, işte engellenmiş ya da ilerleyemediğim bir süreç diyorsanız orada bir hızlanma var. Hiç beklemediğiniz anda bir şeylerin hızlıca önünüze gelebilir diyor. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlası fazlasının olması kötü zamanlama diyor. Ee, tekrar bir düşünün. Belki de karar vermeden önce bakın burada içinizdeki içinizden geldiği gibi sezgilerinize kulak verin diyor. Tekrardan değerlendirme yapın. Ondan sonra sonradan pişman olmamak adına öyle bir durum aldım. Ama e, ev konuları fazla e, iş, e, kariyer, çalışma alanı, iş arkadaşları, e, bu işler sizin için demek ki daha bir önem taşıyacak. Bakalım burası ne diyor. Dördüncü ev, ev, aile, yuva. Evet, bazılarınız ev, aile, yuva, ebeveynlerle e, ilgileniyor ya da o konular daha sizin e, için ön planda olabilir. Bakalım ev, aile, yuva. Dördüncü evi gösterdi. Ee, daha doğrusu e, yükselen yükselen yaylar için bir yer yurt da değişimi de aldım burada ama herkese geçerli mi onu bir bakarız. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım, şu kartlarımızı alalım şimdi de. Şimdi de bunları alalım ve soralım bakalım bu sevgili e, yükselen yaylar. Neydi? E, şeyin Nur Viral'ın dediği gibi her eve yay gerek. Neşesiyle, iyimserliğiyle tanınan sevgili yaylar. Bakalım. Her şey gönlünüzce olsun bilhassa diyebilirim. Şunu şöyle koyun buraya. Güzel enerjiler burada da yansısın. Şöyle altıncı ev konuları, iş konuları. Özdeğeriniz yükselecek bakın bak gerçekten de böyle sizi tatmin edecek, mutlu edecek işlerle meşgul olabilirsiniz.
Aniden değişiklik de olabilir. Ani iş değişimi olabilir. Ama burada gerçekten de detayını da kaçırmayın. Yani burada e, söylediğim size iyi düşünmek, planlamak gerekiyor bir durumu. Sevgili yaylar, sizler için niyet ediyorum. Bakalım önümüzdeki süreç size ne getiriyor bu Eylül ayı. İş kariyer daha çok ön planda olacağını söylüyor zaten. İş kariyer. Başvurduğunuz, daha önceki başvurduğunuz konular önünüze gelebilir. Daha önceki. Çok işlerle meşgulsünüz belli ki. Bakın burada da söylüyor. Yani çok işler kafanızda düşündüğünüz, yapmak istediğiniz konular, fazla bir işlerle meşgulsünüz şu sıralar. Evet, şeytan e, <laughs> kartı çıktı. E, değnek sekizlisi. Hmm, evet, yıkılan kule. Bakın burada bir beklediğiniz bir olay vardı. Sanki olmayacak dediğiniz bir durum sanki buraya e, yansımış. Hani şimdi haritaya bakıp bir de buraya bakarsam, yani beklediğiniz bir durum sanki gerçekleşmemiş ya da gecikmiş. Öyle diyeyim size. Orada bir şey var. Yani hayal kırıklığı da diyebilirim. Ama aniden buradan hiç ummadığınız vakitte burada bir durumlarda önünüze gelebilir. Hmm. Burası çok güzel çıktı. Sevgili e, yaylara gerçekten e, harika <laughs> diyesim geldi. Bakın şöyle. İkili ilişkilerde şöyle diyeyim size, eğer burada bir kıskançlıklar varsa, kıskançlıklar yani burada ne bileyim kısıtlandım, bu ilişki benim için iyi mi kötü mü toksik mi, e, iyi gelmiyor <laughs> dediğiniz bir durumlar olabilir. Ne, ne bileyim iletişim sorunları olabilir aranızda, hani kopukları, yani böyle istediğim gibi mutlu değilim ben bu partnerle, konuşamıyorum edemiyorum. Hani çok öfke, e, sinir, e, burada manipülasyon da var yani öfke, sinir, ondan sonra e, birazcık gergin durum yaşadıysanız bunların da artık bir kapanışı var diyor. Kapanışı bir sonuna geliniyor. Bir sonuna geliniyor. Dünya kartı bir şeyi de kapatır yani. Bir olayı, bir durumu e, kapatma sürecinden geçebilirsiniz. Kapatma. Kapatmak derken e, bitirmek de anlamına gelir. Bitirmek gibi konularda. Eğer bu durumu yaşıyorsanız, hani partneriniz olsun olmasın artık kime bakıyorsanız kendinizle alakalı. Burada bir kapanış var. Bir bir sonuca varacaksınız. Sanki kendinizce diyeceksiniz ki artık ben bunları e, arkada bırakıyorum. Burada bırakıyorum dediğiniz ya da eğer yalnızsanız ve beklediğiniz bir insan varsa, oradan haberler gelmediyse, bir aniden kopukluk yaşandıysa ya da ne bileyim e, Olur ya, hmm, belki şimdiye kadar size bir karşılık vermediyse oradan da olumlu sonuçların birden değişeceğini, bir durumun sonuna gelindiğini, bu insanın farkına vardığını ya da bir durumdan e, bu da özgürleştiğini, yani burada aşıklar çıktı çünkü, bir durumdan özgürleşip öyle sizin karşınıza çıkacağını anlatıyor da olabilir. Burada bir e, muhtemelen e, bir mücadele olacak ikinizin arasında. Şöyle fırsat gelebilir, bir durumu kapatmış, öylelikle karşınıza çıkmış olabilir. Çünkü burada tılsım ası var. E, hem iş, kariyer anlamında bakın burada e, şey Boğa burcunu gösteriyor, bir de altıncı ev. Her ikisi de parayla, kariyerle, iş yeriyle alakalı bağlantılı da olabilir. Bir, ikinciye burada karar vermek ve önünüze bakmak, e, yeniden yapılandırmak gibi bir durum var. Burada bazılarınız yurt dışına da gidebilir. Bu insandan e, doğru kararları alıp birlikte bir e, iş yapabilirsiniz. Bakın çalışma alanını da gösteriyor burada. Birlikte iş ya da ortaklık da olabilir. Hani iş teklifi de gelebilir size. Değilse e, bu insanla ortaklı bir yola girebilirsiniz. Aşk anlamında. Şuraya birazcık aydınlık verelim. Bakalım ne diyor sevgili yaylar için. Ee, e, kupa dörtlüsü. Sanki burada <laughs> şey karşılığını alamadığınız bir sevgi mi var diyesim geldi. Burada bir kıskançlık mı var? Karşılığını alamadığınız sevgi mi var? Hani bu durum nedir sizi sıkan? Çünkü değnek sekizlisi bir durum istediğiniz gibi gelişmemiş sanki. Hmm. Değnek kraliçesi diyor. Burada hızlı bir şekilde artık siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki gelmiyorsa ben de kendi yoluma giderim diyorsunuz. Aynı zamanda ateş elementi burada çıktı. Yıkılan kuleye çekelim bakalım. Ee, yıkılan kule. Dur bakalım. Yıkılan kule ne diyor? Yıkılan kuleye çekelim. Dünya kartına çekelim. Aa, burası da çok güzel. Bakın değnek ası. Bir yeni bir başlangıç. Haberler geliyor. Yeni, aa bakın dünya kartı geldi gene. İki defa dünya kartı geldi. Bir durumun sonuna gelmişsiniz arkadaşlar. Sizi üzen durumun, e, hayal kırıklığına uğratan bir durumun sonuna gelmişsiniz. Yani üzen konular olduysa, dış et-, etkenlerden kaynaklı bir engellenmeler olduysa, Satürn onu da gösterir. Dünya kartının şeyi de e, odur, yani kısıtlanma olduysa, istediğiniz gibi bir e, durum gerçekleşmediyse artık burada çözülmeler zaten oluyor diyor. Buradan aniden bir şeyler e, bitip e, karşı tarafta e, yani olabilir. Değilse de bu, bu durum, bu durumları artık bırakıyorsunuz. Yani kısıtlanmış durumdan tamamen çıkacağınızı, Bir şeyin tamam sonuna geldik diyebilirsiniz. Burada yeni işlere, yeni kişilere de fırsat verebilir bazı yaylar. Ee, dedim ya yeni aşklar da olabilir. Ama burada güzel bir e, süreç var. Şansınızın açılacı, açıldığı süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Bakın burada çok çok güzel romantizm kapısı da var. Çok güzel. Hem iş hem aşk, maşallah güzel açılmalar var burada. Yaylarda. Evet, yaylar çok e, rahatsızlık, sıkıntı e, çekti gerçekten. Şimdi önümüzde bir tutulma var. Ondan sonra inşallah tamamen bir iyileşme sürecine girerler. Çünkü burada iyileşme var. İyileşme. Her ne yaşadıysanız iyileşme. İ- İş konusunda artık işinizin açılacağı, e, daha böyle verimli bir e, sürece gireceğinizi, kazançlarınızın e, mücadele etmeniz gerekiyor. Burada çalışmanız gerekiyor. Çok çok çalışmalar var. Ee, orada başarılar elde edeceksiniz. Hastalıklar iyileşiyor. O hayal kırıklığı her neyse o beklentiler artık e, bitiyor. Bekleme süreci bitiyor diyebilirim sevgili yaylar için. Şöyle üç tane kart çekeyim. Evet sevgili yaylar. Pozitif Nachricht. Güzel haberler yolda. Dedim ya e, burada iş teklifleri gelebilir. Yani sanki böyle e, önceki çalıştığınız iş yerinden birileri size e, haber getirebilir ya da haber yollayabilir. Orada beklediğiniz belki de sizi bekletil, bekletildiniz yani. Oradan hemen haber gelmemiş olabilir ama diyor burada bir şeyler sizin tarafınızdan dönüşecek. Dönüşecek ve güzel haberler yine gelecek. Yani kısıtlandıysa, engellendiyse ya da hemen olmadıysa, gerçekleşmediyse özgürleşme var burada. Özgürleşme, Freiheit diyor. Ee, özgürleşiyor sevgili yaylar. Özgürleşiyorsunuz hadi. Bu durumdan çıkıyorsunuz tamamen. Yani bir e, yeni bir e, şey Hmm, taşınmalar, uzaklar, uzaklara gitmek, yani yurt dışları çok göründü burada da aynı zamanda. Yaptığınız işle belki de uzaklara gitmek zorunda kalabilirsiniz ya da orada size teklif gelecek. Şöyle söyleyeyim size, teklif ya da yapmak istediğiniz işlerde e, şimdi oturduğunuz yerden biraz daha farklı yere gitmeniz ya da e, uzaklarda çalışmanız gibi anlam da taşıyabilir. Her zaman taşınma olmaz tabii. Ama böyle konular da gösterdi yani. Hem kartlara bakıyoruz hem haritaya da aynı zamanda onu da söylüyor. Yurt dışlarında çalışma ya da uzaktan e, sosyal medya üzerinden de çalışabilirsiniz. Bakalım aşk konusunda ne diyor bakalım size daha.
Savrulduğumuz bir dünya <laughs> şey durum, <laughs> bir karmaşa, esen rüzgarlar artık e, yol açabilir diyor. Bu bu karışıklık, e, yani ikilem demeyeceğim de kafa karışıklığı ya da o bekleyişlerin son bulacağını diyebilirim. Netleşecek ve kadersel bir durum yaşayacaksınız muhakkak. Kadersel, kadersel zamanlama diyor. Süreçler veya birliktelikler, sistemin kendi kontrolü dışında işler olması ve e, dayat, dayattıkları kaderden kaçamamak yazgı. Hmm. Evet. Ee, burada gece gündüz ve bağımlılık geldi. Dedim ya, çok beklediğiniz belki bir durum var. Ya da aklınızdaki bir kişi vardı. Yani unutamadığınız bir kişi. Oradan bir haber beklediniz ve oradan e, şey e, haber gelmediyse, geciktiyse ama onların da geleceğini de söylüyor. E, İş ve kariyer ve aklınızdaki kişi ya da unutamadığınız bir e, kişi de olabilir. Oradan güzel dönüşler de olabilir diyor burası. Evet arkadaşlar, şu, de, şu karttan da alayım bakayım. Yeni aşk burada gelebilir. <laughs> Bazılarınıza iki e, şey ne yapacağınızı da şaşırabilirsiniz şu aşkın aşıkların üzerine kart çekeyim dedim. Bakalım. Hmm. Takdir etmek. Oo, takdir alacaksınız bakın, iyi dilekler takdir diyor. Takdir etmek. Hmm. Güzel bir e, sizi takdir eden birisi e, karşınıza da çıkabilir ha. Değişim var burada. Sonbaharda muhtemelen beklediğiniz o haberler sonbahar yaprakları gösteriyor burada. Değişim geliyor ama cevaplarınız sonbahara diyor. Hani burada bir e, süreçte e, nasıl diyeyim, şöyle bir aylık süreç, iki aylık süreç gibi bir zaman da verdi burada. Ama güzel şeylerin de habercisi geldi. Çünkü çok burada e, işlerle uğraşıyorsunuz. Bakın burada, aha kupa ikilisi de burada. Bakın şurasını da göstereyim. Çok işler var, hayalleriniz var. Hayalleriniz, dilekleriniz gerçek olabilir. Bakın burada kupa ikilisi de aynı zamanda güzel anlaşmalar, sözleşmeler söylüyor. Sizi gerçekten mutlu edecek bir durumlar karşınıza çıkabilir sevgili yaylar. Bayağı bir baktık ve bu düştü. Dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve ne diyor? Mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyorlar. Dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyor. Hmm.
Sanki burada ben ne aldım? Ee, korunuyorsunuz yani bir şekil. Ee, burayı nasıl anlayabilirim? Dünyadaki ve cennetteki. Ölmüş birinin de size e, hayır duası mı var? Yani o onun bir etkisi mi var diyesim geldi. Sanki böyle e, hayır yaptınız, dua ettiniz, bir e, karşılık mı geliyor? Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma. Bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin. Hmm. Ruhsal bir e, yükseliş de aldım buradan. Bakın burada başarı var. Başarı var. Başarıya giden yol artık sizin için yükselmeye gidiyorsunuz yani. Yükselme, e, başarı, zafer diyebilirim. Her ne olumsuz e, durumda idiyseniz bunların tamamen geçeceğini söylüyor. Güzel süreçler sizi bekliyor inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel fırsatları güzel değerlendirin inşallah. Her şey istediğiniz şekilde ilerlesin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere sevgili yaylar. Hoşça kalın.